Kameramız karşıda. Evet. E, sanatın olmazsa olmazı Nuri abimiz sağ olsun Adana'yı da çok seviyor. Bir ayağı Adana'da diyebiliriz değil mi? Nuri abi tevazu sahibi.
Evet tabii ki yani tabii.
Yani davetlerin hepsine icabet ediyorsunuz. Ben sizi yakından takip ediyorum.
Tabii ki bütün festivallerde buradayım, Adana'dayım. Devamlı gelirim Adana'ya.
Bir yerde Fahri Adanalı diyebilir miyiz?
E, diyebilirsiniz. Çünkü Adana gerçekten belediye başkanı sanata, sanatçıya değer veren, kültüre değer veren bir başkan. Onun için her zaman onun yanındayız. Onun her davetinde muhakkak onunla birlikteyiz.
Abi mesela Adana'ya ilk geldiğin günde şu anki arasında değişiklik var mı?
Tabii ki var tabii.
Neler var? Neler değişti?
Çok, çok, çok değişmiş. Çok yeraltı, yeraltı geçitleri. Yani coş, şehircilik açısından tabii ki çok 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 geçmiş.
Ha, şehircilik açısından diyorsun. Mide açısından desek şırdanlar, ciğerler.
Onlar bol zaten. Onlar da kebap yemekten kilo aldık. Bir türlü tatlısı ve şeyle kebabıyla meşhur olan bir ülke.
Evet.
Bugün dünyaya sesini duyurmuş bir ülke.
Evet.
Yani gerçekten bugün Türkiye'nin değil dünyaya hükmediyor Adana kebabı. Yani yani o çok güzel.
O da güzel. Şimdi şehir dedik, kebap dedik. İnsanlar nasıl? Adanalılar.
İnsanları da sıcak, sanat yetiştiren, ilk sanatçıları, büyük sanatçıları, kafa sanatçıları yetiştiren bir ülke. Sinemacıların, yani Yeşilçam'ın bir burası bir parçası, başlangıcı, pilotosu, film pilotoları.
Evet.
Bugün Yılmaz Güneyler, Müslüm Gürsesler, ne gibi sanatçılar çıkmışlar yani buradan.
Orhan Kemaller.
Yani tabii Orhan Kemal, kimler kimler, daha iyisini saymak da bitmez. Bugün Mahmut Hekimoğlu'ndan tutun, kimi kim aklı, Menderes Samancıları, Aytaç Armanlar.
Yani sinemanın Adana'ya vefa borcu mu var?
Bunlar yani var tabii ki, tabii, tabii.
Evet. Teşekkür ettik.
Tabii onun için yani biz Antalya'yı artık arkamıza aldık. Burada her zaman Adana bizim için birinci derece.
Teşekkür ettik. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.